Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi üçün en güncel bilgilerini paylaşmaya devam ediyoruz. Survivor'da bu akşam yani yirmi sekiz Mayıs'ta haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu oynanacak. Ayrıca haftanın ikinci eleme adayı da belli olacak. Bunlarla ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmaya geldim. Ondan önce dün akşam oynanan haftanın birinci dokunulmazlık oyununu kazanan yarışmacı Nefise oldu ve konseyde haftanın birinci adayı olarak Asena'nın ismini söyledi. Sizce Asena potada olmayı hak ediyor mu? Ayrıca yeni bölüm fragmanına baktığımızda ise Asena ve Nefise arasında olan tartışmanın devam ettiğini ve hatta şiddetlendiğini görüyoruz. Ki anket ve önceki yorumlardan yola çıkarsak çoğu kişi Nefise'ye hak veriyor. Siz bu konu hakkında hangi tarafa hak veriyorsunuz? Sizce Asena mı haklı yoksa Nefise mi? Haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu yani bu akşamki oyunun kazananına baktığımızda ise dört ismin kazanması bekleniyor. Yani bunlardan birinin kazanması bekleniyor. Bunlar Özgür, Osmancan, Yusuf ve Nefise dörtlüsü. Açıkçası ben Özgür'ün kazanma ihtimalinin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Ayrıca gelen bilgiler Özgür ve Nefise çoğu yerde yazılmış ve söyleniyor. Eğer söylendiği gibi Özgür veya Nefise alırsa Nefise'nin ben Ertuğ'un ismini söyleyeceğini veya Özgür'ün ismini söyleyeceğini ve Özgür'ün de Cansu'yu potaya göndereceğini düşünüyorum. Yani bu akşam Cansu ve Ertuğ ikilisinden biri haftanın ikinci adayı olur. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam kim dokunulmaz olur ve kimin ismini haftanın ikinci adayı olarak potaya gönderir? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Güle